Yanımda Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü hocalarımızdan e, Sayın Doktor Öğretimi Üyesi Sena Gizem Arslan hocam var. E, değerli hocam, öncelikle hoş geldiniz. Kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Hoş buldum. Ben doktor öğretim üyesi Sena Gizem Arslan. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümünde öğretim üyesiyim. Lisans ve lisansüstü eğitimimi Medipol Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümünde tamamladım. dört yıllık klinik deneyimimin ardından dört yıllık akademik deneyimimle beraber sekiz yıldır mesleğin içerisindeyim. Bölümde alan derslerinden bazılarını vermekle birlikte bölüm başkan yardımcılığı ve araştırma merkezinde müdür yardımcılığı yapmaktayım.
E, hocam, fakültemizdeki fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünü kısaca bize anlatabilir misiniz?
Tabii, fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü insanda hareket sistemi ve fizyolojik fonksiyonlara odaklanan bir sağlık bilim dalıdır. Buradan mezun olan öğrencilerimiz kişilerde fiziksel aktiviteyi arttırmakta, ağrıyı azaltmakta, kaybedilmiş fonksiyonelliği tekrar kazandırmakta ve yaşam kalitesini arttırmaktadır. Bölüm içerisindeki tekniklere baktığımızda biz ortopedik, nörolojik, kardiyopulmoner, onkolojik, üroloji birçok alanda varız ve bu alanda çok geniş yelpazede hem koruma hem de tedavi yöntemlerimizi uygulayabiliyoruz. Bölümdeki derslere çok kaba bahsedecek olursam, bölümde anatomi, fizyoloji, histoloji gibi temel bilim dersleri var. Aynı zamanda elektroterapi, terapötik egzersiz, manuel terapi ve rehabilitasyon dersleri şeklinde alan derslerimiz mevcut. Bölümümüz Sakarya'nın Akyazı ilçesinde yer almakta. Toplamda üç yüz yetmiş sekiz öğrencimiz var. Bu iki bin yirmi dört bahar döneminde elli dokuz öğrencimiz mezuniyete hak kazanmıştır. Biz yeni bir bölümümüz. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında ilk öğrencilerimizi ağırladık. Şimdi de bu nedenle yeni mezunlarımızı, ilk mezunlarımızı vermekteyiz.
E, hocam peki Türkiye'de ve dünyada fizyoterapi ve rehabilitasyonun e, öneminden bizlere bahsedebilir misiniz biraz?
Tabii fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü dünyada hızla gelişen ve sağlık hizmetleri içerisinde artık vazgeçilmez bir noktada olan bir alandır. Dünya geneline baktığımızda yaşlı nüfusu hızla artmakta ve dolayısıyla kronik, kronik hastalıklar da yaygınlaşmaktadır. Bu hastalıkların yönetiminde, bu hastalıklardan korunmada, tedavide fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü çok etkin rol oynamakta. Bu hastalıklardan derken neyden bahsediyoruz? Mesela kalp hastalıkları, mesela diyabet, osteoartrit dediğimiz halk dilinde de kireçlenme olarak bilinen hastalıklarda aslında biz kişilerin bununla yaşamayı, bunun komplikasyonlarını önlemeyi ve yaşam kalitesini arttırmayı amaçlıyoruz. Türkiye'ye baktığımızda da aynı paralel şekilde e, sağlık hizmetleri içerisinde fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü e, çok önemli bir rol oynamakta. Yine Türkiye'de de e, yaşlı nüfus popülasyonu zamanla artıyor. Yine dolayısıyla e, kronik hastalıklar e, yaygınlaşıyor. Biz bu noktada e, hastalarımıza ya da sağlıklı kişilerimize önemli destekler veriyoruz. Yine Türkiye'de aslında spor konusunda çok aktif bir ülke. Dolayısıyla spor yaralanmaları noktasında da çok yaygın bir e, ülkemiz. Bu noktada fizyoterapistler spor yaralanmalarını önlemede, onların tedavisinde ve spora, spora dönüş aşamalarında çok önemli rol oynuyorlar. E, kritik rol oynuyorlar. E, genel anlamda baktığımızda sağlık politikalarına son zamanlarda fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünün önemi iyice kavranmıştır. E, Sağlık Bakanlığı ve ilgili kurumlar bununla ilgili pilot çalışmalar yapıp projeler yürütmektedir. Hedef aslında daha çok kitleye fizyoterapi ve rehabilitasyon hizmeti sunmak ve farkındalığı arttırmaktır.
E, hocam bölümünüzden e, bahsetmek gerekirse imkanları, ders müfredatları, laboratuvar imkanları hakkında biraz bilgi verebilir misiniz bizlere?
Ee, öncelikle müfredat ile başlamak istiyorum. Eğitim dilimiz Türkçe. Ee, ilk yıl temel bilim derslerimiz var. Anatomi, fizyoloji, histoloji gibi e, temel bilimlerimiz var. İkinci yılda ise alan derslerine başlıyoruz. Bölümün iskeletini oluşturan elektroterapi, terapötik egzersiz, e, temel ölçme ve değerlendirme gibi derslerle başlıyoruz. Üçüncü yılda ise rehabilitasyon derslerine ağırlık veriyoruz. E, ortopedik rehabilitasyon, nörolojik, e, pediatrik, kardiyopulmoner, ortez, protez gibi birçok rehabilitasyon dersimiz var. Bunlara ağırlık veriyoruz. Dördüncü yıl yani son yılda ise e, bir dönemimiz işletmede mesleki eğitim dedi dersi olan e, haftanın beş iş günü e, öğrencilerimizin sahada olduğu e, bir e, ders ile, program ile geçiyor. E, bu noktada öğrencilerimiz iş hayatıyla çok yakından tanışmış oluyorlar.
Diğer dönemde ise bu stajlarda ya da işletmede mesleki eğitim dersi kapsamında gördüğü hastalıkların, vakaların sunulmasını amaçlayan klinik, klinik problem çözme dersimiz var. Bununla beraber seçmeli derslerimiz de var. Son yılda bu şekilde tamamlıyoruz. İkinci ve üçüncü sınıfın yazında zorunlu stajımız var. Öğrencilerimize istedikleri yerde staj yapma imkanı sunuyoruz. Bu noktada yine Erasmus konusunda da Erasmus koordinatörlüğümüz çok aktif çalışıyor. Seminerler veriyor öğrencilerimize ve bu noktada farkındalığı arttırıyor. O yüzden Erasmus programlarını da çok önemsiyoruz. Laboratuvardan bahsedecek olursam, bir elektroterapi, iki masaj, manuel terapi odaklı toplamda üç tane laboratuvarımız var. Yeni bir bölüm olmamızın avantajı ile cihazlarımız modern, güncel cihazlar. Bu noktada da aslında öğrencilerimizin klinikteki güncel cihazlarla eğitim görmesini önemsiyoruz diyebilirim. Son olarak da bizim bir araştırma merkezimiz var. Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Uygulama ve Araştırma Merkezi. Bu merkezde akademisyenlerimiz ve öğrencileri aslında bir çatı altında projelerde, çalışmalarda birlikte çalışma imkanı sunduruyoruz. Bu da öğrencilerimiz için önemli bir fırsat.
E, hocam aslında bölümünüzden fazlasıyla bahsettiniz ama ben yine de sormak istiyorum. E, hocam öğrenciler neden bölümünüzü tercih etmeli?
E, şöyle diyebilirim, bence bölümümüzün en büyük farklarından biri e, üniversitemizin de mottosu olan bilgiyi beceriyle bütünleştirmesi diyebilirim. Artı bir uygulaması dediğimiz e, işletmede mesleki eğitim dersi ile öğrenciler e, son sınıfta e, tam bir iş olanaklarını görebiliyor ve iş hayatına atılmış oluyorlar. Bu dolayısıyla öğrenciler de işverenleriyle de yakın temas halinde olmayı ve e, mezun olduklarında onların daha kolaylıkla iş imkanına sahip olmasını sağlıyor. E, yine aynı şekilde yaz stajlarında da e, zorunlu tutarak yaz stajlarıyla beraber de onların işverenleriyle e, erken zamanda tanışmasını sağlayabiliyoruz. E, bir diğer önemli durumda biz e, aktivitelere, etkinliklere çok önem veriyoruz. Uygulamalı bilimleriz. O yüzden uygulamaya çok önemli önem veriyoruz. E, teori derslerimizin sayısı az, uygulama odaklı saatlerimiz çok. E, bu noktada da öğrenci kulüplerini önemsiyoruz. E, sektörle buluşma etkinliklerimiz var. E, bununla ilgili akademisyenlerimiz çok e, etkin, faal gösteriyor. E, bu noktada da öğrencilerimizin aslında daha uygulama odaklı ve mesleki eğitim odaklı, mesleki gelişim odaklı bir eğitim almalarını önemsiyoruz. Bir diğer nokta da aslında İngilizce eğitimine biz ilk yıl temel İngilizce, ikinci yılda mesleki İngilizce olmak üzere e, yüksek saatler koyarak aslında İngilizce eğitimlerine de önem veriyoruz.
E, hocam peki öğrencilerin istihdamı hakkında da e, konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Mezun öğrencileriniz nerelerde iş bulabilir, hangi koşullarda çalışabilirler?
E, dört yıllık bu, e, dört yıl süren fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü e, öğrencilerini, bu bölümden mezun öğrencileri e, hastanelerde çalışabilir, kliniklerde çalışabilir, e, spor kulüplerinde çalışabilir, rehabilitasyon merkezlerinde, evde bakım hizmetlerinde e, çalışabilirler. Aynı zamanda eğitimine devam etmek isteyen, lisansüstü eğitim ile devam etmek isteyen kişiler de yine araştırma olanaklarına sahip olabilirler. Akademide yine e, yer alabilirler. E, bu noktada da aslında kariyer merkezimiz çok etkin rol oynamakta. E, öğrencilerimize daha lisans dönemindeyken, üçüncü sınıf, dördüncü sınıftayken e, seminerler verip, farkındalık eğitimleri verip bu noktada da e, onların mezuniyet sonrasında da e, daha farkında bir şekilde e, alanlarını seçmesini sağlayabiliyorlar. Gerekli bilgi ve yönlendirmeleri yapabiliyorlar.
E, hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için. E, ayrıca sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Şunu eklemek istiyorum aslında, belki de en önemlisi bu. Bizim mesleğimiz insana dokunan bir meslek. Çok kıymetli, yardım etmeyi seven öğrencilerimize sesleniyorum burada. Daha çok fizyoterapist aslında sadece kişinin bedenine değil, ruhuna, ailesine ve geleceğine dokunmaktır. Eğer bu bilinçle bu mesleği seçerseniz ben mesleğinizi severek yapacağınıza inanıyorum. Buna bir örnek verecek olursam, pediatrik hastalarda, mesela çocuklarda yürüyemeyen bir çocuğunun ilk adımını atmaya vesile oluyorsunuz. Ya da nörolojik hastalarda felçli bir hastanın ayağa kalkmasına vesile oluyorsunuz ve bu süreç bazen yıllarınızı alabiliyor. Her yıl e, haftanın beş günü gördüğünüz bir hastayla artık sadece fiziksel değil psikolojik olarak da temas kuruyorsunuz. Bu noktada e, bu e, maneviyat, bu tatmin duygusu evet sizin için uygunsa ve ben bununla e, mutlu olabilirim diyorsanız bence bu bölüm e, bu bölümü seçmek için e, en önemli sebep diyebilirim.
E, katkılarından dolayı e, doktor öğretim üyesi Sena Gizem Arslan hocama çok teşekkür ederiz. Hemşirelik bölümümüzle devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim.